Herkese selam arkadaşlar, ben Mücahit. Ee, şu anda sizlere arkadaşlar elinizdeki rubleleri, e, yani Payeer hesabınızdaki bakiyenizi Paribu'ya nasıl aktarabilirsiniz ve Paribu'dan e, nasıl çekim yapabilirsiniz, sizlere bunları anlatacağım. E, öncelikle rubleyi e, nasıl T L'ye veya Bitcoin'e çevirebilirsiniz? Bunun adı altında biraz ilerleyelim. Ondan sonra T L olarak da çekimi de göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi ilk başta benim sekiz yüz yirmi sekiz rublem gözüküyor görmüş olduğunuz gibi sitede. Burada arkadaşlar Payeer üzerinde en az komisyon alan, e, yani Paribu'yu aktarırken en az komisyon olan e, e, para birimi X R P arkadaşlar. E, Ripple'a çevireceğiz paramızı. Yani nasıl çeviriyoruz Payeer'den rublelerimizi, dolarlarımızı veya hangi ne varsa elimizde nasıl Ripple'a çevirebiliriz? Sol taraftaki menüden Exchange bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Buradan Select Account bölümünden yukarıdan e, çevireceğimiz bakiyeyi, ben ruble bakiyemi Ripple'a çevireceğim. Select Account bölümünün ikincisinden de aşağıdan X R P e, bakiyemi seçtim. Elimde sekiz yüz kaç ruble var benim? sekiz yüz yirmi sekiz rublem var. sekiz yüz yirmi sekiz rubleyi elli yedi e, X R P'ye çevirebiliyorum arkadaşlar. Exchange dedim ve görmüş olduğunuz gibi çekim işlemim tamamlandı dedi bana. E, buradan arkadaşlar geri geldim. Bakiyemi kontrol ediyorum şimdi. X R P görmüş olduğunuz gibi elli yedi X R P'm bulunuyor arkadaşlar. E, Paribu'dan yukarıdan yatırma işlemlerine tıklıyoruz. Ve buradan da arkadaşlar, e, bekleyin şimdi. Yatırma işlemlerine tıkladıktan sonra arkadaşlar X R P'ye tıklıyoruz. Burada bize bir kod ve X R P adresi veriyor. X, e, Payeer'e geri dönerekten X R P'yi Withdraw bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Withdraw bölümüne tıkladıktan sonra burada yapmamız gereken tek şey arkadaşlar buradaki X R P adresi ve tag'a girmek. Yukarıdan Paribu'ya geçtim. Tag'ı kopyaladım arkadaşlar ve buradaki tag kısmına yapıştırdım. X R P adresi bölümünden X R P'yi kopyaladım ve buradaki X R P adresi bölümüne yapıştırdım arkadaşlar. Ee, ve buradaki yatıracağım miktarı seç, seç diyor. elli yedi nokta bilmem kaç var bende. elli yedi yazalım ve alacağı komisyona bakalım. sıfır nokta yirmi beş alıyor. Yani elli altı nokta dokuz girsem elli yedi nokta on beş, elli sekiz, seksen beş girsem elli yedi nokta bir oldu. Ee, sıfır yedi olması lazım. Yani bunu birazcık daha azaltalım. elli yedi nokta sıfır yedi. Kaç var bende? elli yedi nokta sıfır yedi. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu send dedim. Ve arkadaşlar parayı bu şekilde çekmiş olduk. Şimdi buradan dashboard'a gelelim Payeer'den. Bakiyemizin eksildiğini göreceğiz. sıfır nokta on dokuz rublem kalmış. X R P bakiyemde sıfır virgül sıfır üç rublelik bir şey kalmış. Şimdi buradan Paribu'dan ilk önce arkadaşlar burada ben bunun ekran görüntüsünü video buraya koyabilirdim aslında ama hatta ben bunun ekran görüntüsünü size göstereceğim arkadaşlar. Bir S M S geliyor. O S M S'i göstereceğim size birazdan. E, hesabınıza şu kadar giriş yapıldı diye. Şimdi S M S'in gelmesini bekleyelim. Hesabımıza geçiş işlemini. Bu işlem beş, beş dakika ile otuz dakika arası sürebiliyor.
Evet arkadaşlar, S M S geldi. Ben bunu şimdi WhatsApp'tan bir arkadaşıma gönderiyorum ve size göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi hesabınıza bu kadar, e, X R P eklenmiştir diye bir S M S geliyor. E, şimdi burada elli altı nokta sekiz X R P kullanım, e, yatırım işleminiz onaylandı demiş zaten. Bakalım bakiyemize yansımış mı bu? Evet, iki yüz on yedi lira olmuş benim şu anki bakiyem. Şimdi buradan arkadaşlar kolay alış satış bölümünden bunu nasıl Bitcoin'e çevirebiliriz bunu göstereceğim. Bitcoin'den önce tabii ki, e, kolay sat diyoruz. Bitcoin'den önce bunu bir T L'ye çevirip çekme işlemini göstereceğim. Sonra Bitcoin. Ripple X R P bölümünden buradaki bizim elli altı nokta sekizlik bir bakiyemizi buraya yazıyoruz. yetmiş sekiz lira yapıyormuş. X R P sat diyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi satış işlemimiz başarıyla tamamlandı. Şimdi T L bakiyesi olarak yetmiş yedi nokta seksen beş liralık bir T L'miz burada bulunuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Dilersek bu parayı çekim işlemleri diyerek, e, T L'den havale E F T banka hesabınıza veya Papara hesabınıza buradan direktmen çekebiliyorsunuz. E, dilerseniz arkadaşlar kolay alış satış bölümünden Bitcoin alabiliyorsunuz bu parayla. Ne kadar alınıyordu en fazla onu bilmediğim için arkadaşlar ben bir şu an deneyeceğim. yetmiş yedi liraya alınıyor muydu onu hatırlamıyorum tam. yetmiş yedi nokta seksen beş lira varmış. Ee, Bitcoin almak için kaç T L kullanacaksınız diyor. yetmiş yedi nokta seksen beş diyelim arkadaşlar. B T C al diyelim. Ee, alabiliyoruz galiba. Bakalım. Kullanılabilir şu an sıfır diyor. B T C alım işleminiz, e, al-, işlem alındı diyor daha doğrusu. Ee, böylelikle bir, bir birazcık daha işleminiz gerçekleşti dedi ve Bitcoin'imiz o alındı arkadaşlar galiba şu anda. Evet, ne kadarlık Bitcoin'im var? Bunun bir Google'da, e, aratalım. Bitcoin yazalım. Ve bunun değeri neymiş bir bakalım arkadaşlar. Benim elimdeki, e, kaç T L? yüz yetmiş sekiz liralık Bitcoin'im oldu arkadaşlar benim yani şu anda. E, bu şekilde arkadaşlar Bitcoin'imi de satın almış oldum. Şu anda Bitcoin piyasası altmış beş binde arkadaşlar ve ben bu yetmiş, yetmiş bine, e, yetmiş beş bine dayandığı zaman ben bunu satacağım ve T L olarak çekeceğim. Bu öylelikle ruble işinden de borsayı kullanaraktan güzel bir kar sağlamış olacağım arkadaşlar. Ee, bu şekilde paranızı çekebiliyorsunuz. Oradan oraya, oradan oraya aktarabiliyorsunuz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hop.